Kanka.
Herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi hediye günü yapıyoruz. Neyse hemen geçeyim. Bu arada kanalım olan benim.
İşaret eden tabii.
Ben başlıyorum.
Kanka benden başlasın ha.
Arkadaşlar kim başlasın? Lütfen ben başlayayım.
B. Ben. Kanka zaten ben başladığımda yorumlar göster zaten çektik kanka. Kanka ben başlıyorum.
Doğru.
Açtım bile ben.
Tamam hemen hemen hemen.
Böyle.
Saniyemiz az. Tamam.
Ondan sonra şöyle bir toka. Hızlı göstereceğim. Gözü yok. Squishy'li anahtar. Ondan sonra şöyle mavili bir kalem. Simi de var hatta.
Şöyle sen hemen geç, ben şey yapayım çünkü sen alıp açana kadar.
Hayır gösterme kanka ya. Şöyle. Ben gösteriyorum yani.
Şöyle.
Benim bana koymuşsun hediyeni.
Tamam hemen o zaman.
Şöyle baskılı silgili kalem.
Kalem, silgi.
Arkadaşlar ne koymuş?
Çok güzel. Onu ben kıyarak koydum. Aha bir tane hediye paketimiz daha var içinde.
Ah.
Aç.
Şöyle çok güzel telefon.
Tamam.
Bu ne?
Pamuk şeker kanka.
Aa, şöyle son kaldı.
Hemen iki tane toka.
Şöyle bu. Bir tane de bu. Bu ne işime yarayacak?
Bilmiyorum. Şimdi hemen al al al.
Ay, saniyemiz az.
Hemen.
<laughs> Hızlı ol.
Hemen başlıyorum. Benim pijamam gözükmüyor değil mi?
Biraz geriye gitsene kanka.
Hemen. Kanka bant ne alaka diyeceğim.
Kanka çok iyi.
Etkinlik yaptığım için.
Şöyle de şu var.
Tamam.
Bunu göstermiyor. Kanka geriye git ya.
Göstereyim.
Pijamanı gösterdim yanlışlıkla. Böyle bir tane bir şey. Bir şey diyorum. <laughs>
Oo, hemen döktüm. Hemen sürpriz oldu.
Oo. Şu çok güzel.
Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Ve mi defter mi? Defter Meryem'in neyse.
Adı Meryem. Arkadaşlar benim ismimi merak edenler benim ismim Zeynep.
Şöyle. Ve Zeynep'in YouTube kanalı da var. Lütfen onu da. Kanka gösteriyor musun? Görüyorlar mı? Biraz şöyle.
Kanka halıyı mı görsünler?
Heh. Şöyle. Çok güzel ve bitiyor.
Kalemler. Bunu koymasaydım yani
Mor şey. Mor kombin olacak. Hemen bunu da gösteriyorum. Böyle görünmez kalem bu da. Gördünüz.
saniyemiz daralıyor arkadaşlar. Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanka pijama gözüktü.
<laughs> Hadi bye.
Ya kalp yok. Kalp yap. <laughs> Görüşürüz. Pijama gözüküyor.